Ey Tayyip Erdoğan, biz senin gibi işine gelince cumhuriyetçi, demokrat olup işine gelince otokrat olanlardan değil, geçmişte Türkiye'yi kapı kapı dünyaya şikayet edip şimdi caka satanlardan değil, canı burnunda da olsa, evladı delikte de olsa, siniri tepesinde de olsa bu ülkenin çıkarını senden fazla düşünenleriz. Senden fazla. Bu partinin son başbakanı, son yürütmenin başındaki dedi ki biz milliyetçiliği onlardan öğrenecek değiliz. Biz milliyetçiliği Kıbrıs'ın beş parmak dağlarına, Afyon, Ege'nin afyon tarlalarına, Ege Denizi'ne kazımış bir partiyiz.